Merhaba Kripto Coin Çarşısı'nın sevgili takipçileri. Hepinize selam olsun. Yorum ve analizlerime başlamadan önce hasta olanlara acil şifalar, yakınlarını kaybedenlere Allah'tan sabır diliyorum. Uzakta olan sevenlerin kısa zamanda kavuşmasını, hasret çekenlerin sevdiklerine kavuşması dileğiyle programımıza başlayalım arkadaşlar. Bugünkü programımızın akışında neler var neler yok şöyle bir kısaca bahsedelim. Önce dominanstan başlayacağız arkadaşlar. Biraz kısa kısa bugünkü hareketleri değerlendirip kim nereye gidiyor, yönler hangi tarafa diye şöyle bir kontrol edeceğiz. Onun ardından da yorumlarımıza başlayacağız arkadaşlar. Kim nerede nasıl, tabii Doge'den bugün çok bahsettik. Artık Doge demeyeceğim bugün. Doge'yi bir yapacağını yaptı. Onun için başka token, altcoin'ler, onlarla programa devam edeceğim. Tabii önce Bitcoin dominansı, Bitcoin ve Ethereum'la başlamak istiyorum hemen. Fazla vaktinizi almadan arkadaşlar. Bitcoin dominansı gördüğünüz gibi 15 dakikalık grafiğinde düşüş olarak devam ediyor. Şu anda 1.51 gibi bir düşüşü var. %1.55 oldu. 52.77. Evet, 15 dakikalık grafiğimizdeki düşüşü bu. Saatlimizde zaten gördüğünüz gibi düşüş var. Bu düşüş neden peşinden altcoin'lerin çoğunu da düşüşle, düzeltmeyle hareketlendiriyor arkadaşlar. Onlara bakacağız. Hemen Bitcoin'i açalım. Bitcoin grafiğimizden ne var ne yok şuradan bir bakalım. Arkadaşlar Bitcoin grafiğimiz düşen trendini kırdı. Yönünü yukarıya doğru aldı saatlik grafiğinde. Ama ben 15 dakikalığından başlamak istiyorum. 15 dakikalığında Bitcoin gördüğünüz gibi hemen şunun rengini tekrar siyahtan beyaza çevirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükseliş trendine girdi Bitcoin. Hareket nerede? Şu anda 61.762'ye doğru hareket var Bitcoin'de. Bu hareket devam ettiği sürece ederse altcoin'lerde de hareket devam edecektir arkadaşlar. Çünkü bu şuraya düştü, bu düşüşü altcoin'lerde düzeltmeye sebep oldu arkadaşlar. Düzeltmeye neden oldu. Yani Bitcoin'de böyle ani ters hareketler ne oluyor? Altcoin'lerdeki hareketleri büyük ölçüde etkiliyor arkadaşlar. Durum böyleyken saatlik grafiğimizde de gördüğünüz gibi yükselen trend devam ediyor. 2 saatliğimizde de aynı Bitcoin'in pozisyonu günlükte gördüğünüz gibi yükselen trend başladı arkadaşlar. Dip, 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 dip gidiyor ve hareket 61, 770, 62, 63, 64 artık hafta sonu yarın bir şeyler olur. Ama pazara söz veremem arkadaşlar. Çünkü pazarları karışık. Ortalık, çarşı karışık pazar günü. Pazar günü çarşılar karışık arkadaşlar. Evet. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki pozisyon güzel arkadaşlar. Ethereum'da da gördüğünüz gibi günlük grafiğimizde yükseliş. Ama 15 dakikalık grafiğimize bakarsak onda da yükseliş, düşüş bitmiş. Yükseliş trendine girmiş Ethereum'da arkadaşlar. Daha fazla Ethereum'la da vakit öldürmeye gerek olduğunu zannetmiyorum. Hemen buradan bakalım arkadaşlar. Scala Network. Bugün bazı yorumlarda arkadaşlarımızın istekleri vardı. İnceleyebilmem için bazı altcoin'leri yazmışlar ve ben bunları inceleyip sizlere görüşlerimi bildirmek istiyorum. İlk başta Scala'dan başlıyorum arkadaşlar. Pozisyonunu 15 dakikalık grafiğinde görüyoruz arkadaşlar. Ne var burada? Yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz. 15 dakikalık pozisyonda. Gördüğünüz gibi 15 dakikalık pozisyonda yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Şurayı çizersek ne olur? Şuradan gördüğünüz gibi o neydi? Obo, Tobo formasyonuydu arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi. Bunu ne yapmış arkadaşlar? Yukarıya kırmış. Kırdığı gibi de devam edecektir yoluna diyorum. Burada şunları silersek bir de gizli bir ne var arkadaşlar? Şu var. Evet. Bayrağımız var. Gördüğünüz gibi bayrak burada. Şunun rengini kırmızı yaparsak diğerleriyle görünmüyor. O zaman şöyle bir sarı koyalım. Daha açık dursun. Bayrağımızı burada gördük arkadaşlar. Bu ne demek? Şu yükseliş buraya devam edecek anlamında geliyor skalada. Ya networkler her zaman güzeldir arkadaşlar. Network hisselerinden, altcoin'lerinden hiç endişe duymanıza gerek yok. Network güzel. Ben hemen 2 saatlik grafiğine dönmek istiyorum. Gördüğünüz gibi o da güzel. 4 saatliğine bakmak istiyorum. Yatay seyri devam ediyor. Şurada destek dirençleri var. Gördüğünüz gibi destek, direnç arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketinde 0.71, şu anda 70. Daha yukarısı işte görünüyor arkadaşlar. 75-76'ya doğru yönü devam edecektir Scala Network'ün.
Evet, peşinden SXP'deyiz. Onun 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak XXP'de gördüğünüz gibi 3.41'lik bir yükseliş var arkadaşlar. Burada pozisyon yön yukarıda. Bu da güzel. Evet. Şu anda 4.85 dolar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi grafiği şimdilik güzel. Yönünü yukarıya doğru almış. Saatliğine bakacak olursak saatlikte de gördüğünüz gibi M'sini tamamlamış. Devam. Devam arkadaşlar. SXP'de pozisyon güzel. Pozitif. Pozitif. Düşen trendler kırılmış. Ve yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. Yatay seyir devam ediyor. Şurada gördüğünüz gibi destek ve direnç. Destek ve direnç çizginin paralel çizgilerin arasında kendini koruyor şu anda 4.80 civarında. Yukarı yönlü ilk hareketi 5 dolar olur arkadaşlar. 5 dolarda devam edebilir SXP. Hemen güle bakalım arkadaşlar. Rose. Rose, Rose, Rose. Ich brauche eine Rose. Rose. Evet. Gül. Gül, gül, gül. Şimdi. Düşen trendi kırmış arkadaşlar 2 saatlikte de ben hemen 15 dakikalığından bakmak istiyorum. 15 dakikalık pozisyondan gördüğünüz gibi şuradaki direncini şuradaki desteği herhangi bu iki paralel çizginin altına inse de fazla kalmayıp kendini yukarı atmayı başarmış arkadaşlar. Eğer bu şekilde devam ederse gideceği yer şu şekilde, şunu da beyazda şey yaparsak şu şekilde yukarıya doğru gidecektir diye düşünüyorum. İlk harekette 0.20 dolar olur. Şu anda 0.18 dolar seviyelerinde Rose'nin arkadaşlar. Rose'de durum bu. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de gördüğünüz gibi düşen trend kırılmış arkadaşlar. Düşen trend çizgimiz gördüğünüz gibi kırılmış. Yön yukarıda. Burası da aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu neydi arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz pozisyonda burası sıkışmış arkadaşlar. Sıkışmış ve yönü yukarıya doğru atmış ve devam edecektir. İlk etapta 20-21 seviyelerine gelir Rose. Grafiği güzel arkadaşlar. 4 saatliğine bakacak olursak 4 saatliğinde de pozisyon güzel. Gayet iğnelemiş her tarafı. Devam. Devam. Rose'de devam. Fun.
Funfair. Funfair arkadaşlar. Funfair'ın 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak şuradan 15 dakikalık grafiğinde de yön negatif arkadaşlar. Düzeltmeye gidiyor. Biraz daha düzeltebilir kendini. Şuradan bakacak olursak. Şu yükselişin hemen hemen çoğunu almış. Nereye kadar gelebilir? Şurası arkadaşlar. Onun ardından da gelebileceği en son nokta şurasıdır. 0.040'lar. Şu anda 0.042. 40'a kadar bir düzeltmesi var arkadaşlar. Bayağı da buradan düzelttiği görülüyor. Eğer yukarı pozisyon devam edecek olursa şurası 0.43 de eğer bu direnci kırarsa, 0.43 direncini kırarsa yönü o zaman yolu açıktır arkadaşlar. Buraya doğru gider. Yani 0.46 0.46'lara kadar gelir arkadaşlar burası. Evet. Fun durumu da böyle. Bunun ardından bakalım arkadaşlar şöyle bugünkü piyasalarda durum ne olmuş, ne etmiş. Evet. Bitcoin Cash arkadaşlar. Bitcoin Cash'in 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak Bitcoin Cash'te rally olmuş bugün. Gördüğünüz gibi %33. %33 Bitcoin Cash. Gördüğünüz gibi. %33 Bitcoin Cash. Niye böyle uçmuş? Bitcoin Cash 1144 dolarlara gelmiş arkadaşlar. Bitcoin Cash. Evet, %33 primli. 15 dakikalık saatlik grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi füzelemiş. Evet. Pozisyon güzel. Yani şuradaki mesafenin yüksekliğini kırdıktan sonra düşüş trendini kırıp yön devam etmiş arkadaşlar Bitcoin Cash'te. Evet, bugün 900'lerdeydi. 890, 900, 1134'e kadar kendini atmış Bitcoin Cash. Şöyle 2 saatlik grafiğine bakacak olursak Bitcoin Cash'te biraz düzeltme gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Takipte kalın. Bitcoin Cash'in durumu bu. Bitcoin Cash'ten sonra bir de BTG'ye bakalım arkadaşlar. Bugün bakmadıklarımıza bakıyoruz. BTG'de de durum 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak %12'lik bir yükseliş var arkadaşlar. %12'lik bir yükseliş var BTG'de.
BTG'nin durumu da gördüğünüz gibi yukarı yönlü. Yukarı yönlü hareket devam edebilir. Günlüğüne bakacak olursak kopuyor arkadaşlar. BTG'si olanlar dikkat. Bakınız, bak şu grafiği gördüm ya günlükte şu yükseklik şuradan yukarı gidecektir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar BTG'nin durumu bu. BTG'de günlük grafiğimizde bayağı yükseleceği görünüyor günlük grafiğimizde. BTG'den sonra şuradan SNX açalım arkadaşlar. SNX'in 15 dakikalık grafiğinde bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi düşen trend kırılmış. Yükselen trend başlamış. Şuradan gördüğünüz gibi yükselen trende girmiş arkadaşlar. SNX bu da bayağı yükselmişti. Düzeltmesini de bayağıdır yapıyor. Artık yükselişe her an geçebilir SNX. Gördüğünüz gibi burada düşen trend kırılmış. Şuradan baktığımız gibi düşen trendimiz kırılmış arkadaşlar. Yani buradan da yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Destek de burası zaten. Gördüğünüz gibi destekten tam 12'den dönmüş geri, yani desteğinden dönmüş geri yükselen trendimiz devam edecektir. DOT'a bakalım arkadaşlar. DOT'ta da düşüş trendimiz yükseliş trendine başlamıştır. Gerçi bugün gördüğünüz gibi bütün altcoin'lerde hepsinde kırmızı var. Hepsinde de pozisyon bu. Binance'e bakalım arkadaşlar. BNB. BNB'de 516 dolar seviyesinde 4.70'lik bir düşüş. Düşüş trendimiz kırılmış durumda görünüyor. Ama yön gördüğünüz gibi hala aşağıda. Yukarı her ne kadar çevirse de kafasını yön aşağıda görünüyor saatlik grafiğinde. Ben 15 dakikalık grafiğine bakacağım. Evet, 15 dakikalık grafiği güzel. Şuradan çizelim. Düşüş trendi kırılmış. Yükselen trendi başlamıştır arkadaşlar BNB'nin ve bu artık 516, 500, 540, 550'lere kadar devam edecektir. 550 dolar hedefi var kısa dönemde BNB'nin arkadaşlar. BNB'nin de durumu böyle. Günlük baktığımız zaman gördüğünüz gibi günlükte de pozisyon kırılma noktasında. Eğer şuradan dönerse şu yükselişi yukarıya fırlatır ve o zaman 550 değil de 600-650 dolar seviyelerine hedef, yani yol alabilir. İvmeyi yukarıya doğru döndürür arkadaşlar. Binance BNB. Ve daha sonra buradan Bant'a bakalım arkadaşlar. BNB'den sonra Bant'ın durumu ne? Bant'ta da yine düzeltme var. Şuradan 15 dakikalık grafiğini açacak olursak bantta da pozisyon gördüğünüz gibi yatay. Saatlik grafiğinde de yatay. Şu yükselişin bir düzeltmesi gelmiş. İşte BNB'de de pozisyon böyle arkadaşlar. Bantta da durum böyle görünüyor. Son olarak şöyle yukarılardan ne bakalım arkadaşlar? Şuralardan Tron. Tron'da gördüğünüz gibi 15 dakikalık grafiğinde düşüş hareketi var. Yani 15 dakikalık hareketinde şu mumlarda bir kırılma görülüyor arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz bu yükselişi yaptı. Şu anda geri çekildi. %7.62'lik bir yükselişte bekliyor. Anlık olarak bakacak olursak gördüğünüz gibi anlık yükseliş trendi devam ediyor. Yükseliş trendine girmiş durumda. Saatlikte bakacak olursak saatlikte de mumlar yukarıya doğru devam ediyor. Tron'da arkadaşlar. Tron'un pozisyonu bu. Tron'da hareket güzel. Yön yukarıya. Pozisyonlar bu şekilde. Doge demeyeceğim. <laughs> Tamam, söz Doge demeyeceğim. Doge zaten 100'ün üzerinde şu anda yükselişi. Onu zaten yeterince bugün bahsettim. O gitti. O gidiyor arkadaşlar. Onda yol tamam. Chiliz'de bakacağız son durum. Chiliz'de de her an patlama yapabilir arkadaşlar. Chiliz'in durumu, grafiği çok güzel gördüğünüz gibi. Şu yüksekliği bir anda ne kadar yükseklikmiş bu? Ne kadar yükseklikmiş? Şöyle bakalım. Yüzde kaçlık görünüyor burası. 3 aşağı 5 yukarı tabii bunlar. Milimetrik değil arkadaşlar. %20-25'lik bir yükseliş her an gelebilir Chiliz'den arkadaşlar. Şu anda sabahtan beri 18-20 arasında dönüp dolaşıyor. Bir anda patlayabilir Chiliz. Takipte olun. CHR desen aynı şekilde. Ve buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Paylaşırsanız daha memnun olurum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.